Sayın Vekilim, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba.
Efendim son günlerde Türkiye gündeminde biliyorsunuz ki bir İYİ Parti'nin farklı şehit aileleri üzerine bir çıkışı vardı.
Evet.
Biz bu noktada Cumhur İttifakı olarak bir değerlendirmeniz nasıldır efendim?
Öncelikle teşekkür ediyorum. Tabii Bugün gazetesini kutluyorum ve nezaketinden dolayı teşekkür ediyorum. Hem çalışanlarına hem Mehmet abiye teşekkür ediyorum. Şimdi tabii çok ciddi bir ayıp olmuştur, ayıp yapılmıştır. Mehmet İYİ Parti özellikle bu tür olaylarda vatandaşın haklı serzenişine tahammül edememektedir. Olay ne? Nasıl olmuş? Bir şehit yakını Meral Akşener gezi sırasında, Meral Akşener'in gezisi sırasında yani Meral Akşener'i eleştiren, özellikle Meral Akşener'in HDP'lilerle olan işbirliğinden rahatsızlığını dile getiriyor ve bunu uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Haklı olarak diyor ki, yani şikayet ediyor. Yani bu politikayı eleştirdiği zaman da Lütfü Türkkan koluna giriyor, boynuna sarılıyor daha sonra. O iyi niyetli değil. Böyle boynunu dikkat ederseniz iki eliyle sıkan bir yaklaşımı var. Susturmaya çalışıyor. Yani baskı uyguluyor. Zaten polis alıp götürüyor. Ama şehit yakını, şehit abisi konuşmaya devam edince de hiç alakasız bir şekilde şehidin kız kardeşine aleni küfür ediyor. Tabii küfür en büyük hakarettir, suçtur. Kimseye küfür etmeye, kimsenin kimseye küfür etmeye hakkı yoktur. Hele hele bir siyasetçinin küfür etmesi, tabii ki bir de şehit yakınına, şehit abisine küfür etmesi tam büyük büyük bir edepsizliktir, soysuzluktur. Tabii bu infial yaratmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz de bunu kınıyoruz ve utanç vesikasıdır. Bir milletvekilinin milletin evladına, şehit yakınına küfretmesi çok ayıp bir şey. Hakikaten ahlaksızca, soysuzca bir davranış. Bu tabii ki şehit yakını olduğu için olay daha da vahim hale geliyor, daha da üzücü bir hale geliyor. Bunu kınadık, kınıyoruz da ve tabii ki infial de oluşturdu. Ama bu şunu gösteriyor, yani İYİ Parti'nin dengesiz bir siyaseti olduğunu, bir tutarsızlığı var. O tutarsızlığın getirdiği rahatsızlık diye görüyorum. Bir bakıyorsunuz HDP ile beraber HDP'nin Selahattin Demirtaş'ına övgüler yağdırıyor. Bir bakıyorsunuz HDP politikalarını övüyor. Ondan sonra tepki çekince biz ayrıyız gibi söylemlere giriyor. Bir de şundan rahatsız İYİ Parti. Son zamanlarda HDP ile Chp arasında ciddi bir yakınlaşma var. Hatta Meral Akşener'i biraz ötelediler gibi. Tabii ki İYİ Parti'nin seçmeni açısından da rahatsızlık var. İYİ Parti'nin seçmeni de, İYİ Parti'ye oy verenler de bu tutarsız siyasetten rahatsız ve ikili oynuyor İYİ Parti. Ondan dolayı herhalde çok gergindi Lütfü Türkkan ve kendini de kontrol edemeyerek küfretti. Bu tabii ki hiç olmayacak, olmaması gereken bir şey diye düşünüyorum.